Evet beyler, premium uçaklara devam ediyoruz ve Fransızlara geldik. Fransızların S O sekiz bin Narval, kısaca Narval diye bilinen şöyle bir uçağı var. Kontraprop, çift prop ve ters tarafta duruyor, görüyorsunuz. Böyle bir uçak nerede bulabilirsiniz? Hemen zaten çok fazla yoktur. Burada bulabilirsiniz. Yak dokuz T ve S O Narval var. Görüyorsunuz alabileceğiniz premium uçaklardan. Şu da geçici süreyle açıktı diye hatırlıyorum. Yak üç ya da Yak dokuz T. Yanılmıyorsam Yak üç geçici bir süreyle açıktı. Yani bu Fransızlardan gitmek istiyorsanız, illa Mirage sevdalıysanız, bunları hızlı açmak istiyorsanız Narval'ı tavsiye ederim. Şu beşinci seviyeye kadar, beşinci seviye uçaklar da dahil açabiliyorsunuz Narval'la. Fakat premium uçaklar arasında bence iyi bir uçak değil Narval. Şimdi kamuflajlardan hemen bakalım. Şöyle görüyorsunuz, siyah olan var, mavi olan var. Japon <laughs> versiyonu dahi var, görüyorsunuz. Ve Yugoslavya versiyonu var. Ben mavi olanla oynayacağım. Şöyle görüyorsunuz, bu versiyonla oynayacağım. Gerçekten güzel duruyor. Teknik değerlerine söz edelim. Hatta oyun aramaya başlasın. beş nokta yedide bulunuyor bu uçak. yedi yüz otuz yatay hızı. yirmi beş turn time'ı var. Yani yirmi beş turn time iyi değil. Ki Interceptor bu uçak havada başlıyor. Rate of climb'ı da on altı saniye. O da çok düşük. Fakat bu uçağın yani silahları çok iyi. yirmi milimetrelik Alman altı namlulu B M G yüz elli bir makineli topu var. Bu uçağın bol bol da cephanemiz var. Uçakla umarım karanlık bir harita gelmez diyeceğim. Bakalım. Evet, yine karanlık bir harita geldi. Ne kadar cephanemiz var onu da söyleyeyim. bin beş yüz adet mermimiz var. Şöyle görüyorsunuz. Mavi, kuyruğa mavi renk alalım. Air Target aldım silahlardan. Tavsiyem Stealth'te oynamanız. Ve başlıyorum oyuna. üç saniye sonra başlıyor. Havada başladık. Birazdan kokpiti de göstereceğim. Doğrudan şöyle tırmanmaya başlıyoruz. Hatta şu tarafa doğru şöyle bir açıyla başlıyoruz. Hornet var görüyorsunuz bizde. beş nokta yedide olduğumuz için muhtemelen uptier olduk fakat kalabalık bir maç olacak. Şöyle aşağıya görüyorsunuz. Hemen oyuna girdiler. Mavi smoke'larımızı da yaktık. Kokpitin içerisinden göstereyim. Şöyle görüyorsunuz, Almanca yazılar var ki M G yüz elli bir Alman silahı. Şu ışıkları kapattığımda hiçbir şey gözükmeyecek. Arka plan bu şekilde.
Görüyorsunuz kontraprop, çift motorlu bir uçak aslında. Çift pervaneli diyeyim, çift motorlu demeyeyim. Kokpitin içerisi de bu şekilde gözüküyor. Bunu siz de test uçuşlarında bakabilirsiniz, kullanabilirsiniz bu uçağı. Hoşunuza giderse kullanın derim. Evet, ben şu base'i almaya gelenlere yöneleceğim. Almanlar çünkü karşıda Ju iki yüz seksen sekizler olacak diye tahmin ediyorum. Smoke'larımı da kapatayım. Uptilt olduk. beş nokta üç, altı nokta üç maçı olabilir. Hornet altı nokta üç olması lazım ya da altı nokta sıfır. Bundan eminim. Yani biz de arada, arada derede bir yerdeyiz. beş nokta yedi tam ortalarında olabiliriz. Evet, ilk hedefi gördüm. Bakalım alabilecek miyim Ju iki yüz seksen sekize? Uçağın tırmanması kötü. Tek bir avantajı var. O da yatay hızı iyi. Yani simülatörde alamadık. Hemen döndü bile. Fakat şurada dört adet, beş bunlar, evet, yapay zekalarmış. Ve M iki yüz altmış dördün cengaverliğine bakın, yerden gidiyor şu an. Evet, biz de tırmanabildiğimiz kadar tırmanacağız. F seksen iki bizim, evet, düşmanlarımızdan biri. Fakat önemli değil. Çünkü iyi dönüyoruz. Alabilirsek şu B on yediyi alalım derim. Kolay bir lokma olacak çünkü. Evet, o F seksen iki de hemen bana gelecek. O yüzden çok şansım yok gibi. O yüzden çok hızlı olmam lazım. Attığım gibi dalmam <laughs> lazım. Yetişemeyebilirim. Evet, B otuz sekiz K var arkamda. Hava frenlerini kullanıyorum. Hava freni de yok. F seksen iki ile ölümcül bir dalışa girdim. Bu arada yağ yakıyorum. Evet, karşıdakini aldılar. Çok bir şansım kalmadı artık. F seksen iki umarım bana gelmez. B otuz sekiz de vardı.
Evet, onu yaktık. Bu arada tepeme biri binecek gibi bir his var içimde. Evet, birini de yakıyorum fakat artık çok şansım yok. Evet, flapları kırmasaydım. Evet, flapları kırmasaydım dördüncü kill de gelebilirdi fakat P elli bir vardı. Evet, benim hatam diyebilirim. Son e, oyun orada P elli birin muhtemelen beni almasını beklerdim ki görüyorsunuz turn time'ı daha yüksek şuradaki P elli birin. Hatta bakalım hangi versiyonuymuş, gözükecek mi? D versiyonu. Fakat D'lerin hangi versiyonu önemli değil. Sonuçta her şekilde beni alacaktı. Şu Hornet'in de
Attention to the designated grid square.
yaptığını görebilirsiniz. Bu şekildeydi. Gerçekten üç tane kill aldık. Bence çok iyi. Takım iyi değil. Yenileceğiz diye tahmin ediyorum. Buna rağmen üç tane kill alabilmeyi başardık. Bakalım nette ne kadar gelecek. Bizim bu Fransız Premium uçağımız. Premium account da var. Şöyle görüyorsunuz üç yüz doksan iki gün kalmış. Nette de otuz beş bin getirdi. Gerçekten güzel. yüzde on booster'ımız. yüzde on beş de booster vardı. Biri de başka bir booster basmış. Bu şekilde açabilirsiniz. Doğrudan yapay zeka uçakları saldırmanızı tercih ederim. Uçakla oynuyorsanız çok fazla uzatmayın yani düşman uçaklarını saldırmakla. Ya bombardıman uçağına saldırın ya da yapay zeka. Bu şekilde daha hızlı bir şekilde açabilirsiniz. Buradaki Fransız ağacını görüyorsunuz. Ben de bunları geliştiriyormuşum. Hatta şunlar da kalmış. Evet, şuralara öncelik vermem bence daha iyi. Bu uçakla oynuyorsanız. Bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere beyler.